Bazı anlarda gerçekten çok haksız ve gereksiz yorumlar yaptınız. Beni çok kırdınız. Yani canım çok sıkıldı bu duruma. Umarım şu an verdiğiniz puanlarla beni mutlu edersiniz.
Rakiplerinin kutularından seni mutlu edecek puanlar çıkacak mı ben de çok merak ediyorum. Endişelerinden dolayı mı yüzün düştü Nazlı?
Aslında birçok şey oldu ve bunlar beni hep düşündürüyor şu an.
Biliyorsunuz ki bu bir yarışma ve hepiniz birbirinizin rakibisiniz. O nedenle bazen hiç istemesek de can sıkıcı şeyler olabiliyor. Puan tahminlerini alalım, ardından kutuları açmaya başlayalım.
Açıkçası ben en yüksek puanı Ebru'dan bekliyorum.
Adaletli bir puanlama yaptığımı düşünüyorum. Umarım memnun kalırsın.
Peki en düşük puanı kimden bekliyorsun?
Aslıhan'dan bekliyorum. Çünkü evimi gerçekten kıskandığını düşünüyorum.
Ha, yani en düşük puanı bana verdiğinden dolayı değil.
Hayır, ondan dolayı değil.
Neyse orası hiç belli olmaz.
Göreceğiz.
O zaman kutuları açalım ve tahminlerin doğru çıkacak mı görelim. Kiminle başlamak istersin?
Ebru ile başlamak istiyorum.
Ebru'cum gözümüz sende. Puanını aç lütfen.
Benim sana puanım.
Bir yorumda bulunmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Neden beğenmedin mi Nazlı?
Hayır, beğenmedim.
Kaç bekliyordun?
En azından adaletli olabilirdin yani sana verdiğim yorumdan.
5 mi bekliyordun?
Yani 5 beklemiyordum konuştuğun şeylerden dolayı ama en azından bir 4 beklerdim.
Karşılamanı beğenmedim Nazlı. Beğenmediğim şeyleri sana söyleyeyim, kafanda yerinde otursun. Çeyizini zaten hiç beğenmedim Nazlı. Tamamıyla hep hazır ürünler vardı. Masayı kıyaslamış olursam masan şıktı zaten, bunu dile getirdim ama ikramlarında bir el emeği göremedim. Ve yine tamam ama sonuçta onları da yorumluyoruz ya hani.
Yemek yarışmasında değiliz ama değil mi? Yo aslında.
Kendi ikramlarıma göre yine basit gördüm. Kendi el emeğin yoktu. Soframa göre, benim soframa göre daha az buldum ikramlarını. Salondaki yorumlarımı işte mutfakta vesaire yaptığım eksiklerini de belirtmiştim zaten. Yatak odasında da aynı şekilde. Yani boş gördüm evini. Evet, evin kötü bir ev değil. Zaten öyle olsaydı 3 vermezdim. 3 kötü bir puan olduğunu düşünmüyorum. Bir de Nazlıcığım, sen diğer günlerde seni daha enerjik, daha cana yakın gördüm. Aynı şekilde bizler de o günlerimizi atlattık. Birçok kazalar olabiliyor. Mesela ben şekeri hani şeker yere döktüm diye mesela bayağı sinirlendin. Hani senden böyle bir misafirperverlik beklemezdim.
Hiçbir misafir tabağı alıp yere devirmez. Ben de senden düzgün bir misafirlik görmedim bugün.
Canım ben onu... Nazlıcığım <laughs> kaç gündür bekletiyorsun bu şekeri, çıkmıyor. Nasıl yapacağız bunu?
Aşkım senin gücün yok.
Bir bakabilir miyim?
Dur, ver şunu.
Bir verir misin, bir bakayım?
Yok dur. Al.
Ama böyle nasıl yiyebilirim Nazlı ya?
Al.
Yo, bence yanlış düşünüyorsun. Ben onu devirmedim. Şekerler birbirine yapışmıştı. Nazlı dökülmediğini sana göstermek istedim espri bir şekilde. Ama sen sert tepki verdin.
Dökülenler döküldü. Ben gördüm.
Yani çok kötü bir şey değil. Biz burada çay da dökebiliriz, kahve de dökebiliriz. Hani bu misafirperverliğini beğenemedim açıkçası. Yani sen diğer günlerdeki gibi Nazlı değilsin bugün.
Yani belki de sayenizde diyebiliriz. Ben daha fazla dinlemek istemiyorum. Diğer puana geçebilir miyiz?
Neden bana bakarak konuşmuyorsun Nazlı?
Konuşmak istemiyorum.
Bende de aynısı oldu zaten. Bence de misafirperver birisi değil. Zaten yüzüne bakarak bile konuşmuyor.
Biz dün Aslan'da mesela daha sert eleştirilerde bulunduk.
Kesinlikle.
Ben bunu kesinlikle burada da söyleyeyim.
Ve herkes bana 2 verdi.
Yani kesinlikle hani Aslan, yani senin tepkilerini göstermedi. Nazlı, ben senden böyle beklemiyordum açıkçası yani.
Yani bugün çünkü bana çok gereksiz ve haksız yorumlar yapıldı.
Daha enerjik dolusun. Ama aşkım burası
Hepimiz aynısını düşünüyoruz.
Yani sırf eleştirmek için eleştirildim bugün.
tamam da burası tamam ama hepimiz o şekilde hani eleştiri için geldik. Burada yorumlara eleştiriye açık olmak zorundayız yani. Çok da kötü.
Ben eleştiriye açık bir insanım ama yani şunun da eleştirilmesi gerekmiyorsa eleştirilmezdi ama onu bile eleştirdiniz diyeyim.
Nazlıcığım şimdi şöyle açıklayayım. Yani sen bohem tarzı bir salon kurmuşsun ama ben bunu beğenmek zorunda değilim. Veya ben siyah beyaz bir işte ev dekorasyonum var, sen beğenmek zorunda değilsin.
Hı hı.
Öyle bir şey olsaydı hepimiz 5-5-5 verelim. Direkt sen kazan, bu programda olmasın, bitsin, hani böyle mi?
Zaten ne yaparsam yapayım hiçbirini beğenmeyecektiniz sanımdan. Geçebilir miyiz diğer puana?
Tamam, zevkler ve renkler tartışılmaz Nazlı.
Doğru söylüyorsun.
Buna göre yorumluyoruz. Yani adaletsizlik yaptığımda düşünmüyorum. Bence sen misafirperver değildin bugün, üzgünüm.
Bence de.
Yarışmanın başından beri iddiasız konuşuyordu. Hiç iddialı değildi ta ki kendi gününe kadar. Kendi gününe gelince bu hırsını anlayamadım açıkçası. Bayağı kırıcı davrandı.
En çok senin puanını çok merak ediyorum Aslan. Kutunu açar mısın?
Tabii ki.
Aslan, puanını açabilirsin.
Benim sana puanım yapmadığım misafirperverliğinin puanını veriyorum.
Kıskandığında buradan anlamış olduk. Söz hakkı vermek istemiyorum. Diğer kutuyu açabilir miyiz?
Ben söz hakkını senden istemiyorum. Ben kesinlikle yorum yapabilirim zaten. Buraya yorum yapmaya geldim.
Dinlemiyorum. İstediğin kadar konuşabilirsin.
Hala saygısızlığa devam ediyorsun. Herkes bana 2 verdi.
Kıskanç insanlarla muhatap olmak istemiyorum Aslan.
Ben daha senin evine gelmeden seni kıskanma şeyim zaten olamaz. Ben herkesin bana 2 vermesini
Evime geldiğinde senin sabah ne kadar wow bir ev dediğini duydum. Biliyorum.
asla böyle bir şey söylemedim.
Sadece eleştirilerde böyle bir kötüledin.
Tamamen kendi hayal gücünle şu anda bana bunu söylüyorsun.
Gördüklerimi söylüyorum.
Herkes benim evime geldi. Herkes bana 2 verdi. Ben kimseye ne alındım, ne darıldım, ne surat astım, ne de kötü bir yorum yaptım.
Ben bu yüzden surat asmıyorum bu arada.
Hepimiz birbirimize samimiyetle davrandık bu senin gününe kadar. Herkesin de birbirine sevdiğini düşünüyorum. Ebru bile ben ona 2 vermeme rağmen gelip kendisi bana adaletlice, merhametlice 2 puan verdi. Ve ben Ebru'nun eviyle ve çeyiziyle ve masasıyla senin masanı zaten kıyaslayamam. Ben Ebru'ya 2 verdim. Yani o kadar çeyize Senin zaten her şeyin hazırdı Ebru'nun dediği gibi. O yüzden Ebru'nun söylediklerine tamamen katılıyorum. Evin çok boştu. Çeyiz yok, masada emek yok, sıfır emek. Sadece mobilya. O yüzden <laughs> yani ben de seninkileri yemedim.
En azından aç kalmadınız.
O yüzden sen bana...
Yemeyebilirsin.
Demek ki yemek ve yememekle alakalı aç kalma durumu. Sen de benimkileri yiyebilirdin.
Açıkçası ben biri hak ettiğimi düşünmüyorum.
Ben de 2 hak ettiğimi düşünmüyordum. Sen herkese 4 puan dağıtan biriydin.
Gayet de hak ediyordun.
Ben aslında bu hafta bitirmek istiyorum.
Herkese 4 verdim ya sana 4 vermek zorunda değilim bu arada.
Tamam. Ben herkese yüksek puan dağıtıp sana gelip 1 vermedim. Ben Ebru'ya 2 verdiysem senin hak ettiğin zaten birdi ki bu misafirperverlikle ben yine de Ebru'dan özür dilediğim için sana 2 verebilirdim.
Hı hı.
Ama o kadar kötü, o kadar alıngan, o kadar diğer günlerden farklı davrandın ki sana gerçekten bu hafta vermeyeceğim dememe rağmen 1 vermek zorunda kaldım.
Acaba birlik olup üzerime çullandığınız için olabilir mi?
Birlik olup üzerinde çullandın demek hepimizi zan altında bırakır.
Hepimiz için mi aynı şeyi düşünüyorsun?
Daha diğer puanları bilmiyorsun.
Yok, nadir tuttuklarım var ama bugün genel olarak bir anda hepiniz üstüme çullandınız.
Genel olarak hepimiz üstüne çullandık.
Nadir değil. Herkes birbirine diğerlerine gitme yorum yapıyor.
Bir nadir diyorsun, bir de genel olarak diyorsun. Bence isim ver.
Nadir olarak ayır.
Direkt isim.
Yok, isim vermek istemiyorum. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum. Bir gün önce, bir an önce gün bitsin istiyorum.
Sen bana çullanmadan 2 mi verdin?
Diğer kutuyu açabilir miyiz Aslan? Dinlemek istemiyorum seni.
Sen bana o kadar yorum yapmadın ve 2 verdin. Yani sen bana çullanmadan mı verdin?
Ya izleyiciler bile senin burada kıskançlığından bir verdiğini kesin anlamışlardır.
Ya benim seni kıskanacak hiçbir tarafım yok. Söyle, ben senin neyini kıskanabilirim?
Ya çok kalabalık bir evim olmadı ya senin gibi. Ya böyle gereksiz kalabalıktan bahsediyorum bu arada.
Kalıp
Yani bahçe çiçeklerinin evin içinde olmasından bahsediyorum.
bak saygılı bir insan olsan. Şimdi sen evde oturulacak ev maddiyata bakar. Benim bir evim olmadığını nereden biliyorsun birincisi? İkincisi bu tercih meselesi.
Ben sana ev aldın almadın benim evim var yok dedim mi? Ne alaka şimdi bu konu?
Ben neyini kıskanabilirim? Senin evine geldim yorumlamaya. Ben senin neyini kıskanabilirim ki başka? Şahsi şeylerden bahsediyorsan ben senin evini yorumlamaya geldim. Seninle bir alakam yok.
Dekorasyonundan bahsediyorum Aslıhancığım. Evin büyüklüğü küçüklüğü değil.
Tamam, ben zaten dekorasyona puan veriyorum.
Dekorasyon. Evin katları, odaları vesaire değil.
Yatak odanda. Tamam.
Dekorasyondan bahsediyorum.
Zaten biz de dekorasyonunu yorumluyoruz.
Nazlı, bir şey sormak istiyorum sana.
Çok mu bir çeyizin vardı benim çeyizimi yorumluyorsun sen?
Kesinlikle senin 3-4 misli çeyizin var. Benim yarısı benim elim emeğimde.
Yaptığın yemekler ne kadardı?
Bir puanlıksın yani.
Teşekkür ederim. Tamam hadi geçelim artık. Diğer kutuya geçmek istiyorum.
Nazlı, en düşük puanı Aslıhan'dan beklediğini söylemiştin ama bir vermesini bekliyor muydun?
Ha, bu kadar kıskanacağını da bekliyordum şahsen.
Hala kıskançlık diyorsun. Benim seni kıskanabileceğim. Tekrar söylesene, neden seni kıskandığımı düşünüyorsun? Naz, merak ediyorum gerçekten. Senden aşağı.
Muhatap olmak istemiyorum dedikçe niye hala duruyoruz burada sayıyoruz?
Sen yap, arkasını doldur. Arkasını doldur. Ya o kadar.
Birini anlamıyorsan ikinciyi niye anlatacağım?
Arkasını doldurmadığın yorumlar yapıyorsun. Ben her yorumumun arkasını doldurdum. Seni kıskanacak neyim olabilir? Bana söylemeni istiyorum. Söylemiyorsan da zaten boş yorum yaptığın anlamına gelir.
Geçebilir miyiz?
Demek ki boş yapıyormuşsun.
Kimin yaptığı belli.
Evindeki tavrına yani hepimiz şok olduk.
Ay ben şok.
Çok da umurumdaydı. Geçebilir miyiz artık sıradakine?
Kendisinin kıskanabileceğim hiçbir tarafı yok. Mobilyalarımız bile aynı neredeyse. Bir L koltuk, bir orta sehpa. Bende de aynısı var. Ben neyini kıskanacaktım ki?
Ben bu konuda Aslan'ı haklı buldum. Açık ve net konuşmak gerekirse. Çünkü her şeyden önce misafirperverlik gelir. Ha evet, belki bir puan çok ağır oldu belki ama Aslan da hem yapılan yorumların acısından hem de gösterilen misafirperverliksizlikten dolayı böyle bir puan vermiştir.
Nazlıcığım toplamda 4 puana ulaştın. Açılmamış 2 kutu daha var. Hangisini daha çok merak ediyorsun?
Kevser'i merak ediyorum.
O zaman onu sona bırakalım. Elif'ciğim puanını aç lütfen.
Benim sana puanım,
Nereden puan kırdın Elif'ciğim?
bana demiştin ki dün saygısızlığına puan verecek olsam 0 verirdim. Ben de yine aynı şekilde saygısızlığına puan verecek olsam 0 verirdim. Ama ben sana 3 verdim ve sanki sana 1 vermişiz gibi davranıyorsun. Burada Ebru da sana 3 verdi. Tamam Aslan 1 verdi ama
Bir verenleri zaten kaleye almıyorum. 3 için teşekkür ederim. Diğer kutuya geçebilir miyiz?
en yüksek verdiğim puan Nazlı'ydı. Hiçbir emeği olmamasına rağmen Nazlı'ya bu puanı verdim. Çünkü evinde daha çok beğendiğim ürünler oldu. En azından bir uyum vardı. Ona bile memnun olmadı. Diyecek bir şeyim yok.
Kevser gününü geçirmemiş tek gelin. O nedenle onun puanını ayrı bir merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
O zaman hemen görelim. Kevser'cim puanını aç lütfen.
Benim sana puanım,
Teşekkür ediyorum.
günü güzel bitirmek istiyorum. Nereden puan kırdığımı da söylemek istiyorum Nazlı. Çeyizinde bazı hani alakası parçalar vardı, doldurma parçalar. Bunu söylemiştim. Mutfağını beğenmedim. Bir de bir iki hani gözüme takılan yer vardı. O yüzden oralardan 2 puan kırdım. Totalde 3 puan uygun gördüm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nazlıcığım toplamda 10 puana ulaştın. Aslan'ın verdiği biri saymazsak diğer puanların hepsi ortalama aslında. Sen 4 veya 5 puan mı bekliyordun? O yüzden mi bu kadar üzgünsün?
5 puan beklemiyordum zaten de.
Çünkü sade olarak görmüşlerdi evimi ama bir 4 puan beklerdim.
Nazlı, hatırlarsan başından beridir iddiasız olduğunu dile getiren sensin. O kadar iddiasız davrandın ki işte hiç benden bir şey beklemeyin, ben bir şey yapamıyorum, evim boş, işte ben buraya eğlenmeye geldim, ben buraya yani böyle şöyle dedin. Hani ben senin bu tavrına o kadar çok şaşırdım ki hani.
Evet ve bugün geldiğinde de
Mesela sen bir alıp da gülüp de geçebileceğin bir karakterin olduğunu düşünüyorum şu an.
Evet.
ben zaten verdiğiniz puanlara gülüyorum.
O kadar çok taktın ki.
Ama sizin bugünkü davranışlarınıza kırıldım.
Aşkım davranışla niye takılıyorsun?
Çünkü çok kırıcı davrandınız bugün.
Sen bizim puanımıza bakacaksın yani davranışla alakası yok.
Aynen öyle. Siz de bana davrandınız ama
Biz Aslıhan'ı dün ben tabağını mabağını kaldırdım. Biz de Aslıhan'ı bayağı rezil ettik yani dün gününde.
sen bana neler yaptın hepsini unutmuşsun.
Onu da geçtim bir dakika, bir dakika Aslan.
Ve ben ya
İlk gün bendeydi biliyorsun mesela. Ben de mesela kendime göre kendi evimi beğeniyorum. İşte ikramlarımı, her şeyimi dört dörtlük gördüm. İki tane 2 puan aldım.
ve evet ve ben hatta Ebru'ya haksızlık yaptığımı söyledim.
Saygı duydum yani. Burası bir yarışma. Lafımı kesme. Burası bir yarışma.
Buna bile tepki vermedi.
Aslan konuşuyorum lütfen.
Çok özür dilerim.
Burası bir yarışma. Ben de 2 puanı hak ettiğimi düşünmüyorum ama saygı duydum. Kendilerine rakip görmüşlerdir. Bir de verebilirler dedim. Ya bu kadar yani de söylemek istedim. Senden bugün gerçekten bu performansı beklemiyordum.
3 beklemiyordum, 4 bekliyordum dedim. Ama zaten verdiğiniz puanlara teşekkür ettim.
Ya şimdi sen 4 verdin diye 4 mü verelim yani?
Yani bana şu an 5 vermeniz ya olur mu?
Onu mu bekliyorsun? Hani eleştiri yapıyoruz. Hani işte çeyizden, işte ikramdan, işte evden, dekorasyondan, işte vesaire karşılamadan. Hani hiç mi düşmeyelim? Hani direkt birebir mi?
Karşılamam bana göre eğlenceliydi. Ben sizi bu şekilde karşılamak istedim.
Ya ben beğenmedim ama Nazlıcığım. Ben mesela salonuna motor koymazdım. Ben onu beğenmedim mesela. Tamam bak ne güzel yorumlar yaptım.
Evet.
Evini beğendiğimi söyledim. Çok kötü bir evin olmadığını da söyledim. Ama eksiklerinin çok olduğunu da söyledim. Dile getirdiğim zaman da totalde 3 puanı hak ettiğini düşünüyorum.
Evimin mutsuz kesin olması gerçekten çok güzel.
Tamam sana göre güzel. Saygı duyuyorum ama bana göre güzel değil. Teşekkür ederim.
Nazlı, rakiplerinden toplamda 10 puan aldın. Ödüllü oyunu şayet sen kazanırsan puanın Ebru ve Elif'le eşitlenecek. Bugün bize evinin kapılarını açtığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizi rahat ettirebildiysem ne mutlu bana.
Yarın büyük finalde Kevser'in misafiriyiz. Kevser'cim, yarın bizi nasıl bir gün bekliyor?
Bizi şahane, dolu dolu, unutamayacakları bir final günü bekliyor. Yarın hepinizi İstanbul Güngören'deki evime bekliyorum.
Biz yarın yine aynı saatte büyük finalimizle Show TV'de olacağız. Sizi de bekleriz.